Newsreaders, politicians, teachers, lecturers, we are
Biz inanılmaz derecede hasta insanlar tarafından yönetilen bir dünyada yaşıyoruz.
in a world run by unbelievable
Bize anlatılanla gerçekte olanlar arasındaki uçurum kesinlikle çok büyük.
chasm between what we told is going on and what is really going on is absolutely enormous.
Kesinlikle çok büyük.
The greatest hypnotist on planet Earth is a oblong box in the corner of the room, which is constantly telling us what to believe is real.
Dünyanın en büyük hipnotizmacısı odanın köşesinde duran dikdörtgen bir kutu. Bize aralıksız bir biçimde gerçeğin ne olduğuna bizi inandırmaya çalışıyorlar. Tarih boyunca siyasi düşüncenin denetim ve yönlendirmesi ülkelerin ele geçirilmesinde masonların ana silahı olmuştur.
Historically, the control and manipulation of political opinion has been the Freemasons' main weapon in gaining control of countries and states.
Bu ülkenin yöneticileri ve politikacılarını denetlemeye başladıktan sonra kanunlar ve siyasi yapılar onların hedeflerine göre değiştirilebilmektedir.
Once in control of the rulers and politicians of a country, laws and political structures can be changed in accordance with their agenda.
Ancak bedeni sınırlandırmak, aklı sınırlandırmakla aynı anlama gelmediği için masonlar küresel egemenliğin kitleleri onların hedeflerine boyun eğdirtmeye bütünüyle bağlı olduğunu fark etmektedir.
However, since restricting the body does not necessarily mean restricting the mind, the Freemason recognizes that their plan for a global government hinges completely on subduing the masses to their agenda, and thus eliminating opposition to their cause.
Böylece amaçlarına direnişi tamamıyla yok etmektedirler. Planlarına karşı herhangi bir ordudan ya da yasadan daha büyük tehlike, özgürce düşünen bir akıldır.
And the greatest threat to their plan, posing more danger than any army or law, is the threat of a free-thinking mind.
Bu tehlikeyi yok etmek için ve amaçlarına ulaşabilmek için masonlar gelmiş geçmiş en cesur planlarını yapmışlardır.
In order to eliminate this threat and to achieve their objectives, the Masons have set about the boldest plan ever devised: complete control of every aspect of human life.
İnsan hayatını bütünüyle kontrol etmek. Sizin hayatınızı. Size karşı kullandıkları silahlar evlerinizde bulunup sizi ve çocuklarınızı eğlendirip yavaşça siz farkında olmadan size onların hayat tarzını aşılamaktadır.
Your And the weapons they are using against you are in your very homes, entertaining you and your children, and gradually